Birlikten doğar kuvvet. Birlik olunca gelişir, birlik olunca büyürüz. Birlik olunca küçük bir su damlasından koca bir okyanusa dönüşür, dünyaya açılırız. Bizim için birlik olmak demek, yetiştirdiğimiz her tohumun, ürettiğimiz her ürünün değerini yedi cihana anlatabilmektir. 1937 yılında kurulan ve Türkiye'nin en eski ihracatçı birlikleri olan Akdeniz İhracatçı Birlikleri bünyesinde 1940 yılında Mersin Hububat, Bakliyat ve Yağlı Tohumlar İhracatçıları Birliği ismiyle kurulan birliğimiz, bugün Akdeniz Hububat, Bakliyat, Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği ismiyle ülke ekonomisine katkı sağlamaktadır. Ülkemize hizmet için çıktığımız bu yolda birlikte olmanın verdiği güçle tarlada yetişen ürünümüz dünyanın dört bir yanındaki sofralarda yer buldu. Birliğimizin alt sektörleri olan bakliyat, bitkisel yağlar, un, bulgur, makarna, bisküvi, çikolata, şeker, hububat, baharat, yağlı tohumlar, kakaolu mamuller, kuru yemiş ve diğer gıda müstahzarları sektöründe faaliyet gösteren 2200 üyemizle ülke geneli sektör ihracatının %17'sini, bakliyat ihracatının ise %80'ini üstlendik. Berlin'de bir pastaneden alınan brezelin mayası, Napoli'de geleneksel bir fırından henüz çıkmış pizzanın unu bu topraklardan gidiyor. Lübnan'da ızgara üzerinde kokusu tüten falafelin nohudu ve ekmeğe sürülen tahini, Irak'ta içilen sıcak bir çorbanın mercimeği yine bizim topraklarımızdan gidiyor. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, tadı damağınızda kalan bir lezzet varsa o lezzetin alt notalarında AHBİB üyelerinin emekleri var. Bu kutsal emeklerin sürdürülebilir olmasını sağlamak adına faaliyette olduğumuz şehirlerin sanayi, lojistik ve ham madde gücünden yararlanarak üyelerimizin ihracat ve rekabet kapasitelerini geliştirmek için durmadan çalışıyoruz. Bu kapsamda ulusal ve uluslararası alanda en köklü ve en tecrübeli temsilcilerden biri olarak binlerce ihracatçımıza eğitimler veriyor, URGE projeleriyle gücümüze güç katıyoruz. URGE projelerimiz kapsamında üye firmalarımızın uluslararası arenada elini güçlendirmek için eğitim, danışmanlık, yurt dışı pazarlama faaliyetleri düzenliyor, sektörün en önemli fuarlarına katılım sağlıyoruz.
Tüm dünyadaki en prestijli fuarlara katılarak alıcılarla üyelerimizin buluşmasına, ihracatçılarımızın yeni pazarlar bulmasına ve potansiyel ithalatçılara ulaşılmasına katkı sağlıyoruz. Ticaret Bakanlığı tarafından sağlanan devlet yardımlarının üyelerimizle buluşması noktasında incelemeci kuruluş olarak hizmet veriyoruz. Üyelerimizin karşılaştığı sorunları sıfıra indirmek için çalışmalar yürütüyor, üyelerimizin menfaatlerini ülke çıkarları çerçevesinde koruyucu ve geliştirici çalışmalar yapıyoruz. Ekonomisiyle güçlü Türkiye gayesine uygun şekilde hayallerimizi yüksek, hedeflerimizi gerçekçi tutuyor, bu uğurda durmadan çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki biz birlikte güçlüyüz.